Osman canavar ve palyaçoya hediye alır. Canavara iPhone hediye eder. Palyaçoya da kendi hediyesini merak eder. Osman cebinden lollipop çıkarıp palyaçoya verir. Palyaço bu duruma sinirlenir ve gider. Sonra Osman uyurken palyaço odaya girer ve Osman'ın cüzdanındaki paraları alır. Yatağın altındaki canavara bakar. Uyuduğunu görünce paraları canavarın yanına koyar ve sessizce uzaklaşır. Osman uyanır ve cüzdandaki paranın çalındığını görür. Palyaçoya paraların nereye gittiğini sorar. Palyaço paraları kendisinin almadığını, canavarın almış olabileceğini söyler. Osman canavara bakar ve paraları sorar. Videoya geçmeden önce beğene tıkla, abone ol ve sesi kullan. Buna çok şaşıracaksın. Yorum yapmayı da unutma. Canavar paraları kendisinin almadığını söyler. Ama paralar kolunun altından çıkar. Osman paraları görünce canavara çok sinirlenir. Paraları ve hediye ettiği iPhone'u alır. Canavardan aldığı telefonu palyaçoya hediye eder. Canavarsa üzüntüden ağlar durur.